Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Bir arkadaş beni aradıydı. Şimdi devam ediyorum. Yapıştıracak. Gene mi tek şerit anasının amına sokayım? Arkadaşlar bu yolculuğu ben bu videoda bitirmeyi düşünüyorum. Vay ananı sikeyim. Yürü yürü, ananın amına korna mı arıyorsun? Yürü yürü. Vay amına lastiğini de. Yeri mi buldun amına koduğumun oğlu? Yok kardeş, Allah razı olsun. Tamam anladık anladık. Anasının amına çaktığım anladık. Ya burada dursun amına koy. Hangi lastik gümüledi gör ki amına koy. İyi dorse lastiği gümülemiş. Şu oradan da lastiği doldur. Havasını da doldur. Ya amına koyayım bir saat daha hava bas. İyi bayım doldu amına koyayım. Azıcık tırın içeri bindik. Ananı sikeyim. Amına koduğumun oğlu orada yarrağımı mı arıyordu? Ne ördün ya? Yürü amına koy. Ha, bir saat amına koyayım direksiyon çevirecek. Araba kaldı ananı avradını ebeni dedeni kumanı dayını. Ay senin gibi yolun.
Anam. Amına kodu. İyi bari. Arkayı kapattık amına koyayım. Amına koyayım hasar kaydı kesine kesin. Bir 15-20 milyar çıkar amına koyayım. Yarrağım gibi trafik var. Ben ne öreyim amına koyayım. Olan tıra oldu amına koyayım. Bir de Volvo 540. Ayrı Ford olsa 25-24. Ay ben şom ağzımı sikeyim. Şom ağzıma sıçayım amına koyayım. Dur amına koyayım. Çift şeritte sollayayım seni. Hadi kıyamadım gene sana. Bir ışık çıkıyormuş, bir daha söylerim amına koyayım. Işık var mı la?
Düz devam edin.
Anasının amına sokayım. Işık yok, araba var. Araba var, ışık yok. İçer amına koyayım, yapıştır. Gelen de beklesin amına soktuğumun orospu çocuğu. Gelene de saplar giderim kardeş gayrı. Anasını sikeyim, yarak gibi trafik uzuyor la. Nedir la? Amına sokayım şimdi, aha da rampaya geldi. Yürü yürü amına rampa arıyorsun, yürü. Vay ananı avradını sikeyim. Tüh! Amına koyduğumun orospu çocuğu. Amına koyayım, kendimi de Yüksel Durahan gibi hissettim. İmdat TV'nin sahibi. O da böyle çirkef amına koyayım şey yapıyor. Allah Allah, trafik açık açık.